Ne dersin Karakuş? Senin bu müfettiş Kerek surlarına hak ettiği cezayı verebilecek mi?
Sultanım, bu teftiş evvelkilere benzemez. Kefere surları epeyce güçlendirmiş.
Burası en muhkem Haçlı Kalesi. Biz de elimizden geleni ardımıza koymayacağız.
Kontes, mancınık atışlarına başladılar. Ancak dış surlara dahi zarar veremiyorlar.
Güzel.
Kızıl Yıldız'ım duydunuz mu? Bir ses geldi ha. Erok git bak bakayım. Vazolardan biri mi kırıldı?
Galiba efendim.
Selahaddin, tüm çabalarının boşuna olduğunu anlayacaksın.
Nöbetçiler hallettik. Bir an evvel kazmaya başlayalım.
Size bu soysuzların kıyafetlerini giyin. Kaleye de düzenli olarak bir terslik olmadığını bildiren pusulalar gönderin. Vaziyete uyanmasınlar.
Emrin olur beyim. Emrin olur beyim.
Bu ne hal Karakuş? Bu kadar atışa rağmen kale surları esnemedi bile.
Sultanım, Kerek surlarına yapılan kuvvetlendirmeyle ilgili tafsilatlı izah istemiştim.
Dış surları demirden payandalarla ve taş tabakalarla desteklemişler.
Bu durumda surlara binen yük en az on kat azalır.
Şimdi bir atışta vereceğimiz hasar için on atış yapmamız gerekir, öyle mi? Dua edin de börüyle gökbörü muvaffak olsun ki lağımı kazabilelim. Yoksa işimiz çok çetin.
Selahaddin'in mancınık atışları kalemizdeki tek bir burcu bile indiremedi.
Güzel. Peki ya ani öncü bir saldırı için askerler hazırlıklı durumda mı?
Merak etme Northguy. Her şey güzel Milan ve benim kontrolümde. Ha bir de zaten kalemizde Selahaddin'in kanından olan bir hain yok.
Bunları duymak sevindirici. Bizans'tan gelen destek birlikte Kerek'e ulaştı.
Majestelerinin emriyle birlikleri ben komuta edeceğim.
Hmm. Ha Bellion. Güzel Maria'nın çeyizi çok kıymetliymiş. Tebrik ederim.
Aptallıklarına değil kale savunmasıyla ilgilenmeyi tercih ederim. Sabrımın sınırlarını fazla zorlama o yüzden.
Kerek'e ve Selahaddin'in mutlak mağlubiyetine.
Mancınıklardan istediğimiz neticeyi alamadık. Sen de artık kazıyla ilgilen Karakuş. Tünelin istinatları için yardımına ihtiyacımız var.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, Çaşıtlardan haber var. Bizans askerleri Kerek'e destek için gelmişler.
Asıl mesele kalenin direncini kırmak. Artık dört koldan saldırıya geçmemiz gerek.
Emri nedir abi?
Sen birliğinle Haçlı askerlerinin su kaynaklarını zehirleyeceksin. Atsız, İbrahim, Bozok. Öncülerin yerini tespit ettiği erzak depolarını ateşe verecek.
Ben de Karakuş'ta kolları sıvıyorum sultanım. Kaleyi bir delik bulmak için gerekirse bütün araziyi köstebek gibi kazacağız.
Allah yardımcınız olsun.
Amin.
Amin.
Sen niye burada durursun Börü? Bir maruzatı mı var?
Sayra Hatun, ordugahta. Eğer müsaade edersen o da bizimle ter dökmek ister fethi için.
Bu hatun seninle beraber hep böyle cenklere mi gelecek?
Öyle görünür. Biz hayırlı bir yola girdik.
Demek öyle. Çağır gelsin o vakit. Ona İbelin için bir teşekkür borçluyum. Hem sizin bu yolunuz nereye çıkar adam akıllı bir konuşalım.
Sahi mi dersin abi?
Sahi derim. E haydi.
Balian'la evliliğinize sevindiğim kadar şaşırdığımı da söylemek zorundayım.
Bazı evlilikler duygulardan çok mantıkla yapılır Kontes. Bazıları ise zorunluluktan, istemeyerek.
Tıpkı Şatilyon'la benim evliliğim gibi.
Durumun ne kadar zor olduğunu farkındayım Kontes. Delicesine sevdiğin adam kaleni almak için kapına dayanmış. Orada bekliyor. Sakın Kontes, sakın duygularının esiri olmak gibi bir hataya düşme.
Asla. Selahaddin Kahire'de düştüğümde elimden tutup halamla aynı kaderi yaşamama mani oldu. Evet. Ama bu ona olan hıncımı eksiltmiyor.
Halanıza ne oldu peki?
Bu eski bir hikaye. Ama şundan emin olun Maria. Selahaddin'in karşısında duygularına esir düşmüş zayıf bir kadın yok. Asla baş edemeyeceği kadar güçlü bir düşman var. Ve herkes bunu görecek.